Çocuklar, bu odanın haline böyle. Ne yapmışsınız bu odada? Meryem, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar,
Aa, Meryem, o bu ne kızı?
mutfak seti.
Mutfak seti mi?
Hem arkadaşlar böyle tava ya. Hayır, bak böyle bu da oluyor.
Bir dakika, bir dakika kızlar. Bu şimdi ocak mı? Yemek, yemek mi pişiyor üstünde?
Ocak arkasında da bir şey var.
Arkasını çevirince de musluk mu oluyor? Su sesi geliyor çocuklar.
Arkadaşlar bakın burada düdük var, çalayım mı?
Çal bakayım Elif. Ay çalma Elif, çok korktum. Meryem, bu ne setiymiş kızım?
Evladım mutfak.
Bir dakika, bu neyin mutfak seti? Tanıtır mısınız bize?
Nazlı'nın.
Nazlı'nın mutfak seti. Meryem, ne yapacağız burada kızım? Bu ocak açık, kapatalım mı? Kapanıyor mu? Hani bu ocak nasıl kapanıyor kızlar? Aa, kapandı. Meryem bak, ocak kapandı. Düğmesine basınca açılıyor arkadaşlar.
Hayır, yemek yapıyorum.
Yemek mi yapıyorsun?
Evet.
Nazlı, Nazlı, Meryem sana yemek mi yapıyormuş?
Ha? Böyle lampı yapıyorum.
Meryem. Tamam, Meryem bugün e, Elif ile Nazlı'ya yemek yapıyor arkadaşlar. Nazlı, o düdük ne? Başım ağrıdı. Bak mercimek bebek varmış burada.
Bir sürü şey var. Chelsea var. Bir sürü Nazlı'da Chelsea var.
Bakayım. Aa, bu Chelsea mi bebeklerin adı Elif?
Evet bakın burada da var bir tane.
Ay burada neler var? Pepe'ler var. Doktor setleri varmış. Nazlı'ya iğne yapacağım. Nazlı'ya iğne yapacağım. Dön arkanı. Popoya iğne yapacağım. Pat! <laughs> Nazlı'ya arkadaşlar iğne yaptım.
Arkadaşlar bakın.
Meryem de motorla oynarken burada da Meryem arkadaşımız mercimek bebeği Nazlı'ya ve Elif'e yemek yapıyor.
Meryem ekmek kızartıyor.
Bakar mısınız? Fırınımız da var arkadaşlar.
Fırın
Fırında varmış Meryem burada.
Açmayın, çok geçmiş.
Ay içinde yemek varmış. Dur mısır atayım da mısır pişsin.
Hayır ben bakarım.
Atar mısın? Ben mısır yemek istiyorum.
Köfte de yapalım.
Ama dikkat edin, yemeğimiz yanmasın.
Balık var.
Köfte. Ay elim yandı.
<laughs>
Ay, elim yandı çocuklar. Bir dakika, yemeğimiz yandı.
Ya ben yapacağım, arkadan yapın.
Yemeğimiz yandı, yemeğimiz.
Balık.
Meryemcim balık da atar mısın fırına, mısırın yanına? Çok güzel olur. Elin yanar.
Mercimek. Ya Meryem abla ben çok acıktım. Pasta yemeğim ne zaman olacak? Aa, yemek döküldü.
Meryem yemeği döktü. Şimdi de köfte yere düştü arkadaşlar.
Ya Meryem abla, Meryem abla. Köfte değil ekmek.
Ekmek miydi yere düşen? Ay ben köfte sanıyordum.
Meryem abla, bana yemek yapar mısın?
Efendim?
Çok acıktım.
Yapıyorum.
Ama nerede kaldı ya? Yarım saattir yemek. İki, iki dakika beklemen lazım çünkü öyle, öyle beklemen lazım. Ben geldim işte. Öf, tamam hadi ben ben gidip oyuncaklarımla oynayacağım içeride.
Bu yemek nasıl
Ha, burada bebeklerimle oynayacağım ben. Bebek.
Bakayım Nazlı'nın bebeğine. Nazlı sen bu Barbie bebekleri nereden aldın prensesim?
Benim onlar.
Aa, bunun ayakları yokmuş.
Burada.
Neredeymiş? Burada mıymış? Barbie'nin ayağını mı kopardın Nazlı?
Aa, arkadaşlar bu arada bu video Meryem'in kanalında çekiyoruz. Benim kanalımı da e, izleyebilirsiniz. Ben de kaldım.
Meryem, fırındaki yemek yanıyor. Haberin olsun ve herkes şu anda açlıktan bayılmak üzere. Sen ne zaman yemeği pişireceksin de ne zaman yiyeceğiz?
Mercimek bebek de öldü zaten. Yaptım.